Evet. Şu an Yenice ormanlarında devam ediyoruz. Karabük Yenice ormanlarında Mengen tarafından buralara geldik. Geçen sene burada felaket bir yağmur, sis vardı ama bugün hava çok güzel. Havada olmak güzel. Ekip arkadaşlarımız da burada. Onları da şöyle alalım. Haluk, Arif abi. Şimdi gidiyoruz, aşağı ineceğiz. Burada geçen sene iri domuzla karşılaşmıştık. Doğa böyle, kayın ağaçları. Bugün güneşi görmeden yürüdük sabahtan beri. Ortam harika. Kayın ve göknar ağaçları var. Ortam da çok güzel. Sonbahar. Evet. Kendimizi de çekelim. Biz de böyleyiz. Devam ediyoruz. Doğada hayat var. Ne? Doğada kalın. Devam. Evet, dere içindeyiz. Yerlerden indik. Burası bataklık. Geçen sene tabii burada yağmur, sis, fena bir hava vardı. Böyle. Buralar kimsenin, insanın elinin değmediği yerler. Aha. Bir dönüş. Ormanlar. Bunlar çok büyük. Sulak alanda yetişen bitkiler, yapraklar çok büyük. <laughs> Böyle. Evet, bayağı vardık. Burada şuradan geçeceğiz yukarıya. Ama nasıl yapacağız? Bakacağız şuradan. Şurada servi oturuyordu. Hova. Buradan geçeceğiz. Şuradan itibaren.
Karşıya gideceğiz bu dereden. Kapatalım şunu. Evet. Bugün kayın ağaçlarıyla başladık. Bunlar karaçam. Karşı tepelerden geldik, aşağı indik buradaki bu iniş vadiye. Şimdi şu karşıdaki tepeye gideceğiz. Evet, burada bakın karaçamlar çok güzel. Ama az sonra kayınların oraya az sonra kayınların oraya gideceğiz. Burada bakın bunlar yerleşimden çok uzak. Direkt yaban hayvanları burada patika oluşturmuş. Biz de onları takip ediyoruz. Onlar doğru yolu bulurlar. Bak patika buradan böyle gidiyor. Evet. Bak burada bir yol var arkadaşlar. Oradan aşağı gidiyor. Biz buradan devam edeceğiz. Çıkacağız. Buralardan geçen sene de geçtik. Doğa çok güzel. Ekip güzel. Arkadaşlar burada öyle. Devam.
Şimdi
Evet.
Seyhan hocamla biz bu doğaya gelelidir. Tabii ki doğayı seviyorduk ama önceden yaşamıyorduk. Şu an yaşıyoruz da. Şunu söylemek istiyorum. Sabahın altısında kalkıp yollara düşmek herkesin harcı değil. Ve biz bunu yapıyoruz. Ve doğanın ve bakir ortamların ilk geleni olmayı, oralara ilk ayak basan olmanın hazını mutluluğu yaşıyoruz. Bu manada kapalı ortamlarda, AVM'lerde vakit geçirenlere üzülüyorum.
Evet. Abdullah uzun süreden beri aramıza katıldı.
Evet. Burada olmak güzel. Şu tarafta çamlar başlamış zaten.
Bakalım.
Solda kayın.
Evet.
Güzel. Özellikle bu mevsimde yapraklı orman güzel oluyor.
Kardeş,
Ayağımızın toprağa değmediği, betona gömüldüğümüz şehirden böyle sessiz ve ayak, yani karınca yürüyüşünü neredeyse duyacak gibisiniz. Hava deseniz gayet güzel. Ne bir egzoz kokusu ne bir duman. Sadece sessizlik ve doğa. İnsanı tekrar kendine getiriyor. Teşekkürler.
gördünüz yorumları. Bunlar 40 yılda bir gelen yürüyüşçüler ama <laughs> görüşmek üzere.
Öyle demeyeydin iyiydi. Şoför hocam.
En son bizi harcadın yani.
<laughs> Sadece.